Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün güzel bir gün arkadaşlar ve güzel bir kutu açılış videosu gerçekleştireceğim. Ee, bir kablosuz kulaklık, daha öncesinde tanıtımını gerçekleştirmiş olduğum, hatta Oğuzhan abiyle birlikte videosunu yaptık ürünün. Ve şu anda da o tekrardan elime geçti. Sıfırdan bir kutu açılışını gerçekleştireceğim ve kurulumunu yapacağım. Evet, e, video içerisinde de bu daha önceki çekmiş olduğum videoyu da koyarım. Oradan da izlersiniz daha detaylı anlatımı ve kullanım, e, yani kullanıcı deneyimini sizler de görmüş olursunuz. Çünkü yani kullanıcı deney-, deneyimleri önemli bence. Hani ürünü almada güzel bir etki yaratıyor ve güzel bir faktör olmuş oluyor. Ee, ürünün kutusu şu şekilde arkadaşlar. Kendisi de burada. Evet. Dediğim gibi daha öncesinde tanıtımını yaptık. Evet, çalıştığım kurum tarafından arkadaşlar bana hediye edildi. Ee, H D Sigorta tarafından. Onlara da buradan sevgilerimi gönderiyorum. Güzel bir hediyede bulundular. Doğum günümde bana gönderdiler arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum kendilerine tekrardan. Evet, e, şimdi birazdan da kutu açılışını gerçekleştireceğim. Sizler de görmüş olursunuz, e, ürünün direkt kutu açılışının içerisinden neler çıktığını, ne olduğunu, e, ve aynı zamanda da arkadaşlar size telefonunuza, e, kurulumunu, e, göstereceğim arkadaşlar. Onu da izlemiş olursunuz. Çok uzun bir video olmayacak. Hızlı bir şekilde başlayalım isterseniz arkadaşlar kutu açılışını gerçekleştirmeye. Evet arkadaşlar, şimdi ürünün kutu açılış kısmına gelebiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kutusu bu şekilde. Şöyle bir göstereyim sizlere yakından da. Evet, e, ürün orijinal bir ürün arkadaşlar. Burada da bandrolü var zaten. Burada da kodu yer alıyor. E, zannedersem arkadaşlar, denemedim tabii ama hani kullanan arkadaşlar veyahut da böyle Xiaomi ürünü alan arkadaşlar sitesine girerek şuradaki bandrolde kodu yazarak bu ürünün orijinal olup olmadığını, ilk elden olup olmadığını anlayabiliyorsunuz. Kutu üzerinde bu şekilde buralarına baktığımız zaman, e, veyahut da şu yan kısımlarına vesaire arkasına baktığınız zaman herhangi bir Türkçe bir yazı veyahut da metin, e, göremiyorsunuz. Bu ürünün zaten tanıtımını daha öncesinde de gerçekleştirmiştim. Dediğim gibi, e, onu da gene yukarıya bırakıyorum. E, oradan da izleyebilirsiniz detaylı bir anlatımını. Ama hiç sıfırdan bir kutu açılışı yapmamıştık. Burada da bu kutu açılışını gerçekleştireceğiz arkadaşlar sizinle birlikte. Almak isteyen arkadaşlar için de bir fikir olmuş olur. Hem de burada bir, e, telefonumuza da entegre edeceğiz. Bağlantısını gerçekleştireceğiz.
Evet, bu kulak içi kulaklık arkadaşlar kablosuz, e, gayet de popüler ve tercih edilen bir ürün. E, fiyat performans ürünü diyebiliriz. Hem de ucuz. E, kolaylıkla erişebilirsiniz. E, şu andaki ben baktım e, bu videoyu çekmeden önce yüz ila yüz elli lira arasında da bulabiliyorsunuz bu ürünü arkadaşlar. Evet, e, hemen şuradan bir makas alacağım ve ürünü açacağım. Şurada arkaya koymuştum. Şöyle yaparak bir de şuradan yaptım mı? Hı. Şu makası da kaldıralım şuradan. Evet. Şu şekilde açıyoruz. Şurada. Şöyle koyalım. Evet, ürünün kendisi çıktı şu anda. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Yakın plandan da şöyle jelatini duruyor. Evet. Burada da bir garanti belgesi çıktı. Şöyle şunu da göstereyim sizlere garanti belgesini. iki yıl garanti olarak yazıyor arkadaşlar. Azami tamir süresi burada yazanı söylüyorum sizlere. yirmi iş günü e, vesaire, herhangi bir telefon vesaire belirtin bir telefon da var. E, Bıztek Teknoloji Sanayi Ticaret A Ş tarafından Küçük Bakkalköy Mahallesi diye belirtmişler. Adres de koymuşlar buraya. Evet, garanti belgesi de bu şekilde siz de görmüş olursunuz. Evet, bu ürün dediğim gibi ben gidip bir yerden almadım, bana hediye geldi. O yüzden de hani siz de e, bu Xiaomi'nin artık biliyorsunuz kendi showroomları oluştu A V M içlerinde ve İstanbul'un belirli noktalarında. Oradan gidip almanızı tavsiye ederim. Yani gidip herhangi bir e, bilmediğiniz, etmediğiniz, güvenmediğiniz bir yerden almayın arkadaşlar. Evet, burada şu, hemen kulaklık silikonları bu şekilde şöyle göstereyim. Evet, burada yaklaşık iki ebata uygun şöyle silikonlar var arkadaşlar. Biri bir çift ufak, bir çift de büyük boy olarak koymuşlar şöyle silikonları. Bir tanesi düştü yere. Sorun yok. Hatta diğeri daha düştü. Evet, silikonları topladık. Ee, videoya kaldığımız yerden devam edebiliriz. Evet, açıyorum yine. Burada bir kitapçığımız çıktı arkadaşlar. Şöyle de bir kitapçık var burada. Kullanım şekli yazıyor ve Size yardımcı olmak adına şöyle bir kitapçık yapmışlar. Onu da kenara koydum. Yine burada da şöyle uzunca bir kullanım kılavuzu veyahut da yardımcı diyebiliriz. Evet, e, herhangi bir şarj kablosu vesaire çıkmadı. Bence bu büyük bir eksiklik. Ürün içerisinde bir şarj kablosu aslında olması gerekirdi diye düşünüyorum. Evet. Çıkanların hepsi bu kadar. Şimdi bir de bu kulaklığın içerisini açacağız ve kulaklıklarımıza erişeceğiz. Şöyle yapalım. Evet. Dışı gayet güzel arkadaşlar. Şöyle bakıldığı zaman. Şarj etme noktası burada. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Evet. Ürünü açıyoruz. Şöyle iki tane yan yana kulaklıklarımız. Şimdi bunların da üzerinde de jelatin var. Onları da açacağız. Şöyle sıfır ürün. Elime yapıştı, çıkmıyor ya. Allah Allah. Diğerini de alalım. Bu arada oldukça hafif. Hani gerek e, kulaklıklar olsun, gerekse ürünün kendisiyle birlikte toplam ağırlığı olsun çok hafif. Ve bu arada bir şey dikkatimi çekti. Bu kulaklıkların üzerinde de bir silikon var. Aslında sizlere toplamda üç çift silikon gelmiş oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Evet. Burada e, tam şu şarj etme noktasında, yani ürün içerisindeki şarj noktasının hemen üstünde de right ve left, yani sağ solları gösteren şöyle hemen noktalarda yazıyor. Görüyor musunuz bilmiyorum ama yazıyı okuyabiliyorsanız L ve R olarak şöyle gösteriyor sizlere. Evet, ürünleri şöyle içerisine bir bırakıyorum. Şimdi bir defa çıkarttım ve taktım. Şöyle gördüğünüz gibi ikisi de kırmızı bir şekilde yandı. Siz de yandığını görüyorsunuzdur bu noktada. Şöyle kapatalım. Altını gösterelim. Şöyle gayet Şöyle dışı kabartmalı bir şekilde yazılmış, orijinalliğini gösteren, yani herhangi bir yapıştırma bir şey değil. Ve üzerinde de Mi logosu yer alıyor burada arkadaşlar. Ama şöyle parmağınız biraz terliyse vesaire, nemliyse iz bırakıyor bunun dışı, bilginiz olsun. Şimdi ürünleri çıkartalım arkadaşlar. Şöyle eşleşsin birbiriyle. Şöyle görüyorsunuz. Eşleşme gerçekleşti bir defa çıkarttıktan sonra. Şimdi e, burada ana kulaklık bu olmuş oldu. Görüyorsunuz. O sadece yanıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi e, bunun bağlantısı gerçekleştirelim bir de arkadaşlar. Şöyle ikisine de uzunca bir şöyle yapacağız. Şöyle ikisine uzunca bir basıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi ikisi de kırmızı oldu, söndü. Yine basmaya devam edelim. Bıraktık. Şimdi bir kez daha basıyoruz. İkisine de. Yok, şöyle yapıyorduk. Koyuyoruz. Şimdi evet. Hatırladığım şekilde bu şekilde olması lazım. Şu an ikisi de oldu diyebilirim ve evet, gördüğünüz gibi şu an bu şekilde böyle beyaz ışık yandı, hızlı hızlı söndü. Şimdi çıkartıyoruz bunları arkadaşlar tekrardan şöyle bir. Şu anda işlem gerçekleşmiş olması lazım. Şimdi çıkartalım, bir telefonumuza bir bağlayalım bunu. Evet arkadaşlar, Bluetooth'tan da aramayı gerçekleştirdiğim zaman çıktı burada. Görüyorsunuz. Şimdi bağlanacağız buna arkadaşlar. Evet. Bir tane telifsiz müzik açtım arkadaşlar. Ses geliyordur umarım. Şöyle mikrofona yaklaştırayım. Ses gayet güzel ve net bir şekilde geliyor. Şöyle iyice yaklaştırayım ki umarım duyuyorsunuzdur müziği.
Evet. Şimdi burada müzik çalsın. Yani şu an kulağımda değil ama dışarıya bayağı bir güçlü bir ses geliyor arkadaşlar. Müziği kapatıyorum. Evet, koyalım bunları yerine. Evet, e, ürün dediğim gibi bu şekilde. Nasıl kurulacağını size gösterdim arkadaşlar ve kutu açılışını birlikte gerçekleştirmiş olduk. Şimdi bunun e, batarya kapasitesi arkadaşlar kırk üç mAh e, kulaklık başına e, ve e, konuşma süresi yaklaşık ise dört saat olarak e, ben yapmış olduğum araştırmada o şekilde belirtiliyor. dört saatlik bir konuşma süresi var arkadaşlar. Ağırlığı da dört nokta bir gram e, bir kulaklığı e, ve kablosuz bağlantı olarak da Bluetooth beş nokta sıfırı destekliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. on metrelik bir menzili, e, yani menzilde, yani bir on metrelik uzaklaşmada telefonla kulaklık arasında e, destekliyor. Herhangi bir kopma olmuyor. E, onun bilgisini vereyim arkadaşlar sizlere. Yani odalar içerisinde e, bence rahat rahat e, telefonunuz yanınızda olmasa bile gelen aramayı cevaplayabilir. Veyahut da e, müzik dinleyebilirsiniz telefonunuzdan uzakta olmanıza rağmen. Bunun e, şöyle söyleyeyim sizlere. Şöyle bir dezavantajı var. Bu gördüğünüz gibi yapısı bu şekilde. Hani biraz cepte daha böyle bir kaba veyahut da daha bir e, yani çok dar bir pantolon giriyor, giyiyorsunuz arkadaşlar. Hani dışarıdan baktığı zaman e, çok kendini belli edecektir veyahut da sizde bir rahatsızlık da uyandırabilir. Bilginiz olsun. Hani ben e, şöyle göstereyim sizlere. E, AirPods kullanıyorum. E, ikinci nesil bir AirPods. Şu şekilde. Ee, şöyle bir karşılaştırma da yapalım. Mesela bunun şarjının olup, olup olmadığını e, bataryanın herhangi bir yerinde ben baktığım zaman göremiyorum. Bir ışık yok. AirPods da bu şekilde gösteriyor arkadaşlar sizlere. E, ve e, şu var. İkisini de şöyle bir karşılaştırdığım zaman cidden AirPods çok daha ağır. E, bilginiz olsun arkadaşlar. Aynı zamanda bunun e, kulaklıkları da gene ikisi arasında bir karşılaştırma yapacaksam da şöyle AirPods yine ağır arkadaşlar. Ağır kalıyor. Ama AirPods'tan ben çok memnunum. Ee, cidden çok severek kullanıyorum. iki sene oldu arkadaşlar bunu alalı. Ee, ve yıl defalarca sayısız <laughs> kez yere düşmesine rağmen herhangi bir parçalanma etme yok. Şu görüyorsunuz değil mi? Şöyle şöyle izler falan var. Bunların hepsi işte yere düştüğü için. Hani hem kasası hem de ürünün kendisi çok sağlam ve dayanıklı. Bilginiz olsun arkadaşlar.
Ee, ama bu ürün de çok tutulan bir ürün e, piyasada. Hemen hemen herkese görüyorum. Ben ama şu var. Ben böyle silikonsuz kulaklıkları seviyorum. Ve bu cidden AirPods çok ergonomik, kulak yapısını çok çabuk uyum sağlıyor bu noktada. Ve varla yok arasında kulağınızda pek hissetmiyorsunuz. Ee, ben ama şu silikonlu ürünleri hiç sevmiyorum. Hani kulağımda bir rahatsızlık hissi uyandırıyor arkadaşlar. Ee, yani tabii sizin tercihinizdir. Kimisi de bunları seviyor. Silikonlu ürünleri seviyor. Bu şekilde kulaklıkları seviyor. Ama ben hiç yani bana göre değil. Ee, şimdi bu ürünle ilgili söyleyebileceğim hani farklı bir şey. Hani dediğim gibi on metre mesafeye kadar hani çekim alanı, alanına sahip. Aynı zamanda da bu ürün bir buçuk saat içerisinde arkadaşlar tam şarj kapasitesine ulaşıyor. Şu arkadan da micro U S B kablonuz varsa buradan şarj edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi güzel bir ürün, e, iyi bir ürün, e, fiyat performans ürünü arkadaşlar. E, tercih edilen bir ürün bu noktada. Sadece biraz daha şöyle AirPods'a bakarak biraz daha kaba duruyor, şöyle büyükçe duruyor. Yani cebinizde de ona göre yer kaplayacaktır, bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, ürünle ilgili başka söyleyebileceğim herhangi bir şey yok. Kutudan çıkanlar burada zaten gösterdim sizlere. Telefona da entegre ettik. Onun dışında videoyu da burada sonlandıracağım arkadaşlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Güzel bir kutu açılışı oldu diyebilirim. Umarım sizler için de faydalı olmuş olur. Eğer bu ürünü almak isterseniz en azından sizin için bir fikir olmuş olur. Evet, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup beğenip yorum yapmayı ve videoyu paylaşmayı da unutmayın sakın ha. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.